Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Salih. Bugün uzun zamandır size video çekmiyoruz arkadaşlar. Evet, ben biraz hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun için like atmayı umuyorum sizden. Geçmiş olsun için like atın. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Kupa artıyor yani. Bunlar arasında yirmi yedi otuz altı kademe falan değil. El Primo'yu otuz altı kademe yapmışlar. Normalde arkadaşlar benim El Primo'm yirmi dört kademe. Onu gelmişler otuz altı kademe yapmışlar. Gerçeğini söyleyeyim dedim yani ben size. Arkadaşlar çok çok değişik bir şey yazıyor burada. Sezon kupası kazanmak için savaşlarını bin kupanın üzerine çıkarmalısın. Al, kupa kutusu seviyeleri. Bu kutu için sıfır kupa lazım. dört veriyor burada. Karakter verebiliyor, kostüm falan. Ender kostüm verebiliyor. Yine ender kostüm verebiliyor. Garanti veriyormuş kanka zaten. Çıkma şansı da tek ender çıkma şansı var. Diğer olasılığı bunlardan verebiliyor arkadaşlar. En yüksek ben en çok şu çok parlayan, böyle en parlayandan istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, bizi kim öldür bizi kim öldürürse onun da yerinde bir karakter seçeceğiz yani. Gizem, mesela diyelim gizemli öldürdü. Gizemli karakter seçeceğiz. Destansı öldürdü, destansı seçeceğiz. Ona göre öyle öyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika, oyunun sesini kısayım. Fazla biraz. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi Shelly'yi seçtik ilk önce. Shelly. Shelly'm de normalde yirmi kademe falan yani. Öyle söyleyeyim, on yirmi sekiz kademe yapmış. Evet arkadaşlar. Şimdi pusu kuruyoruz. Pusu kurmaya gidiyoruz. Burada birileri var mı? Aha. Şurada Poco çatışıyor kanka. Poco geliyor buraya. Hop. Aha. Ulan. Evet tamam, aldım Poco'yu arkadaşlar. Abo bu Brock var, Brock. El Primo ile siz bir kapışın kanka. Şöyle ben alayım seni Brock kanka.
Arkadaşlar bu kendi öz hesabımdır. iki bin yirmi birde kurul iki bin yirmi birde kurulmuştur hesabım. Ve birinci olduk arkadaşlar. Hiç kimse bizi öldüremedi. Şimdi istediğimiz savaşçıyı seçebiliyoruz. Ben Shelly ile devam edeceğim kanka. Ben Shelly ile devam abi ya. Shelly ile devam böyle. İnşallah biz, biri bizi öldürmez. Böyle umuyorum. İnşallah biri bizi öldürmez. Öldürürse bayağı büyük bir sıkıntıya giriyoruz. Yani. Bak Jesse öldürürse sıkıntı olmaz kanka. Jesse bizde var. Ha bir de bizde olanları seçebiliyoruz. Hangi kar kar öldüren karakter bizde varsa onu seçmek zorundayız. Jesse öldürse sıkıntı olmaz. Bütün süper enderler var zaten bende. Aha, Edgar geliyor. Tamam gitti Edgar. Bu öldürdü kanka Edgar'ı. Şöyle dolaşayım. Aha bulala. Anam bunu öldürdü. Neyse bul vardır ya. Varsa. Bunu hemen seçelim kankam. Şöyle geldik. Bul. Heh. Tamam. Arkadaşlar normalde bulum da yirmi kademe değil. Bulum da on yedi kademe normalde. Yani. Lan şeyin gözünden salyangoz çıkıyor. Ay ne salyangoz lan? Ha solucan. Solucan çıkıyor. Şöyle bulla. Aha. Ne yapıyor lan bu gerizekalı Leon? Ayman. Ne yapıyorsun Ayman? Dur arkadaş olmayı teklif edeceğim, öldüreceğim. Püf. Lan. Ha, şurada Ayman. Ayman inşallah beni öldürmez. Leon var da, da doğrusu da. Bu öldürse sıkıntı olmaz kanka. Bu var bende. Gerizekalı bu sıkıştı orada. Ana. Burada yok. Tamam. Şöyle ilerleyelim mi arkadaşlar biz? Şöyle ilerleyelim. Dur şurada pusu kuracağım kanka ben.
Ana Allah Allah, Rosa öldürdü ya. Ben Rosa'yı mı seçeceğim şimdi? Abo büyük sıkıntı, Rosa bizi öldürdü. Ben Rosa'yı seçtim. Destansı. İyi lan. Öf ya, Rosa'yı seçiyorum. Neyse Rosa da iyidir kanka. Dur, görev varsa görev yapayım Rosa. Görev var mı kankam? Görev. O görev yok kanka. Bu ne oğlum ya? Görev yok Rosa'yla. Gir tek hesaplaşmaya kankam. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz ya? yirmi abonem var. Gözünüzü seveyim, kanalıma abone olun ya. Gözünüzü seveyim, hadi lütfen kanalıma abone olun kesin. Ama bakın sizin için hasta hasta video çekiyorum. Benim ağlak bir tane kuzenim var, bize geliyor. Ona rağmen size video çekiyorum. Hasta hasta. Okula gitmedim hasta olduğum için. Size video çekiyorum şu an burada. Aha eş var kanka. Kaç. Dur, ulti doldu kanka. Ulti doldu. Ulti doldu. Daryl'ı öldür kankam. Ölmedi, olsun olsun. Edgar var. Öldür o kanka Edgar'ı. Öf ya. Edgar öldük. Neyse Edgar iyi lan. Edgar iyi. otuz dokuz. Hadi bismillah. Gizemli lan. Öf ya. Güç puanı ne lan? Ha, arkadaşlar yüz altmış elmasım var. Mega kutudan yüz elmas çıktı oğlum. Bana ya kırmızı. Alp'in mumu on bir seviye yapacağım. Hiper şarj alabiliyor muyum lan? Hiper şarj satın alabiliyor muyum kanka? Alamıyorum. Püf. Herhalde on bir seviye olunca alabiliyorum hiper şarj. Evet, on bir seviye yaparız alırız kanka.
Bizi kim öldürmüştü? Ha, Edgar, Edgar. Allah'ın belası Edgar ya. Belalı Edgar. Arkadaşlar normalde de Edgar'ım yirmi kademe. Ay yirmi bir, yirmi bir kademe normalde Edgar'ım. Ulan her gelen geçene doğruyu söylüyor. Derli Kenji'ye mi gidecek yoksa bana mı? Bana ölmeyi tercih etti. Oo. Kaç kaç. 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 Süzme yoğurt beyinli Kenji. Abi ya şanssızlığıma bak. Kitle Kenji çıktı Allah'ım. Dur hiper şarjım dolsun. Hiper şarjım dolsun. Kaç. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daldım Allah. Git öldüm. Neyse Leon veya Amber'ı seçeriz kankam. Arkadaşlar bende maalesef ki kit yok. O yüzden Leon veya Amber'ı seçtim. Dur bari şunu yükselteyim de. Leon'u mu seçsem Amber'ı mı? Dur Amber'ımda kostüm var mı? Yok. Leon'u seçiyorum kanka. Tek hesaplaşma Allah'ım. Çok yoruldum ya. <coughs> Ay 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 ay. What the place, tokles, tokles, kukles. Evet. Öl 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 Raf. Heh, şöyle ya. Raf öldürdük. Aa, Max bende yok. Max. Oh. Oğlum gelen geçeni öldürüyorum ben. Şu yükü alayım bari. Bul. Öl bul. Bul öl. Öl bul. Hadi lan. Oh. Dur saklan saklan. Kopya gönder.
Öldür öldür. Aa, Pem'e öldüm. Pem yok ki kanka ben. Neyse. Dur. Ha. Tamam. Arkadaşlar son maçı yapıyoruz. Son maçı kimle yapsam? Edgar oynadık bir kere. Hadi son maçı da Power'la yapayım. Yok, yenilerden birinde yok. Yeni yeni. Hadi Ash'le yapıyorum. Ash. Hadi Ash. Evet. Küçük bir bağırma senaryosundan sonra geri geldim. Ash'le oynayacağız arkadaşlar. Evet. Karşıda Kenji var. Ayvayı yedik. İnşallah bir Kenji'yi öldürür. Çünkü Amber'ı seçmek zorundayım Kenji'yi öldürsün. Tam son el oğlum. İnşallah birinci oluruz. Kupada kaybetmeyiz. Aha. Dur dur dur. Şuradan pusu yapacağım. Bastıra. Aha aha. Hadi öl lan. Aman. Allah Allah. O öldü öldü. Hayır, dondurdu. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Öf ya, artı iki aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Melekler şeytanlara karşı son yaklaşıyor. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öbürkü videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.